Arkadaşlar merhaba. Bugün Freefire'da eğitimde maç yapıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi eğitim oyununda. Aa! Evet, burada bayağı bir şeyler var. E, şimdi başladık. Oy. Bayağı bir kafa. Hadi lan. Oha ya. Bu mu? Ay. Allah kahretsin, arkamdaymış. Oy. Dun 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 sahur ta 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 sahur. Ya senin ne işin var? Her tung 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 ölüyor. Arkamdaymış adam. O tung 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 tung. <laughs> Ay. Gördünüz mü? Allah. Ne oldu lan? Siz yapma lan. Abi no. Ne yapıyor? Arkamdan. Gelmiş. Yan taraf. Ayağım tung tung tung. Sahur ta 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 sahur. Boy be. Ne oldu lan Nikola? Sana koymak kolay. Lan oğlum ben malım ya. Hiçbir şey yapamıyorum.
Ya dun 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 sahur. Oha. Dun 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 sahur. Animali kırı kıtı kıtı kıtı. <laughs> Ya bu silah varken mi? Lan ne oldu lan gevşekler? Vay be. Ne milletim be. Allah. Lan oğlum. Daha şuramda var be. Onu. Anne. O anne ne yapıyor bu? Ya bu adam mal ya. Bakın nasıl koyacağım onu şimdi, iyi izleyin. Ya yanlış adama koydum. Lan ne oluyor? Bakın şimdi lan ne oluyor? Ya kafadan vurmadım. Allah. Ne oluyor lan? Efendim diye işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi benden müsaade. Ama o kafa neydi ya? Her yerde tun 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 sahura. Tun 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 sahura. Tun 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 sahura. Yeter ya. Evet. Ne oldu lan Nikolay? Sana koyma ikon. Hopla evet. Çıkırt. Oo, vay vay. Tun tun tun. Allah. Anne. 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 Allah. O Prime ne mi? Ya orada tun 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 dun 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 sahur sahur bir bom bom bir bir Ya arkama ne işinde varsın? Efendim diye istemedim. Bana bir şey mi dedi? İki orta bir tadı. Haydi benden mutladı. İmam dedi bunu. Anne.
Ya bu ne ya? Burada. Lan siktir lan, gel buraya. Aa. Arkamda mısın? Gel gel kuzum gel. Anne! Uh, uh. Uh. Ah, ah. Tum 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 sahur ta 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 sahur dun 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 dun. Lan. Selamun aleyküm. Sinirliyim. Son anda geride kalıyor. Ya senin ne işin var burada? Kurban olduğum yaratık. Ne güzel takılıyorsun, seni çok seviyorum bebeğim. Ana attı da bok bebeği. Attı dittirin sıkı bebeği. Hadi çık. Böyle. Anne. Anne. Uh. Yee. Kırıldı. Kırılsın. Aa, çok iyi. Millet diyecek ki bana, oraya nasıl geldin çıktın lan kız? Oo, vay vay be. Hayatımın şansına bak ya. Ya bu nasıl bir şans Allah'ın aşkına. <laughs> Ben hep buradayım ben. Sen bak bir fotoğraf çekin. Ah. Eğitim alanında böyle gerizekalı saçmalık oldum. Ya bu ne yapmaya çalışıyorum, bir türlü bulamıyorum. Dum dum. <laughs> Dum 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 sahur. Allah, oha! Oha! Nasıl lan? Nasıl lan? Ne alaka?
Ne alaka? Lan gerizekalı, iyilik mi yapmaya çalışıyorsun sen? Oha adama bak ya. Hile var hocam ya. Oha! Ne oluyor lan? Anne! Eşek. Anne eşek. Bu adam mı? Otistik adam. Abi ben geldim abi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bay bay diyorum. Hepinize hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Anneciğim, hava çok kötü oldu. Yağmur çok geliyor.
Anne of.
Hiç kimse de kalmadı havuzda. Yiğit Emre de havuzdaymış, geri eve geldi.
Keşke erken gitseydik Allah.
Anne ben yağmur yağacağını bilemedim ki, öyle sıcağında götürmeyeyim seni dedim. Sabah götüreyim yarın. Kahvaltı ettik mi gidelim.
Kursa git, şeye gitmek yok.
Olur mu? Parayı ben seni burada bırakırım giderim ben.
Hayır şunu diyorum.
Hadi fuara gidelim. Neler varmış onlara bakalım.
Nereye gideceğiz?
Belki oyuncak da vardır.
Yok gelmem.
Şey ya, okulun karşısında Nazım Hikmet var ya, oraya.
Ben gelmem.
O zaman telefonu bırakayım, biz İcin'le gidelim.
Tek gelmiyorum.
E nerede kalacağım o zaman? Onu yapmayacağım, bunu yapmayacağım.
Gitmek. La geliyorum bağırım.
Ne buranın hali ya?
Ya geliyorum.
Benim evime misafir gelecek. Benim evime doğum günü diyor. Ben nasıl yapacağım? Burası boya. Ben bunu böyle yap diye mi alıyorum sana?
Hayır.
Ama niye çöpe atmıyorsun Aliş? Her seferinde diyorum Aliş. Sen hiç düzelmedin Aliş. Hiç anne yapacağım. Sen bu oyun yüzünden bu